Ne olacak çekerse?
Dur bakalım.
Allah Allah, Allah Allah.
Buna.
Beni çekiyor bana kimse bir şey olmuyor.
İki kız kardeş başılar.
Keşke bakıyordum mesela.
Lafların bini bin para.
E düz kattın beni.
Hani teyze orada demin evde söylediğin şimdi söylesene.
Ayran yapacağım.
Ne söyledin?
Yanında söyle hadi.
Ben bir şey söylemedim.
Sen de demin bu yokken söylediğini söyle hadi. Sen söyle sen.
Ne söyledin bana?
Ne söylemişim ben? Ben söylediğimi yüzüne söylerim. Ne, beni mi dert yandı senin?
Sen... Evet o da sana söyledi, sen de ona söyle.
Kız ağzıma tut da dilimi çoğulmadım ben sana.
He?
Daha ya diyor.
Bilmiyor musun?
İki eşin ikisi birbirine.
Ya. Dedi ki iki fistan giymiş dedi, kendini bir şey sanıyor dedi.
Bak demek.
He, bu köyde dedi.
Önce orada daha büyük fistan, torunları götürmüş de giydi.
Bu köyde
Ben yine Allah razı olsun bir kızım yollamış da giydi.
bu köyde dedi bir güzel varsa o da benim dedi.
Berkay örtünme sakın.
Ya yapma yapma çok sıcak. Yapma.
Sodamı nereye koyacağım? Kafama iniyor.
Çek Yusuf, çek biraz.
Tamam onu git.
Geri, geriye
Burada dedi bir güzel varsa o da benim dedi.
Yastığı koy.
Namazı kılmadan çıktı diyor Murat geldi de bana.
Yastığı koysana.
İşte vakit namazını ben yıkılsın.
Kılmadan çıktı diyor.
Yastığı koy.
Cami serin mi?
Ama.
Oğlum niye kapattın?
Ne?
Aç şunu çabuk çabuk aç.
İnternet kapı açık zaten.
Kapatmışsın.
Hayır.
Ben sandım ki herkes çıkıyor, tamam mı? Herkes çıkıyor sandım. Onlar da herkes arkaya geliyor. <laughs>
Çıkmadan çıktı. Murat diye biliyor belki de bana.
Ben öyle sandım. Herkes kalktı geriye doğru gidiyor. Ben dedim kap.
E sen namaz, o zaman niye gittin namaz kılmaya? O bebek de çıkmış gelmiş senin yüzünden.
Cuma namazı. Cuma üçümüz birden çıktı. Bu da yanımda kılıyordu.
Ben zaten Cuma'ya gittim. Hocaya namaz kıldığı zaman çıkıyorum ben.
Ben bir iki dakika bek ben iki dakika bekledim. Acaba bizim arkamızdan gelen var mı diye.
Hepsi saldırdı gitti.
Kimse gelmedi. Ya Rabbim.
Yavra süttün oğlu göstermeye mi gelmişim kendini demişler.
Zaten hepsi mısır somağı gibi yarıya kadar ayakta kılıyor. Onlar nasıl Emin, Selim falan hep böyle ayakta yarım kılıyorlar. Aa böyle kılıyor, böyle kılıyorlar.
Ne yapsın?
Bu nasıl kılma dedim ya.
Ne yapsın? Yaşlıysa. Akşama da yine o halde mal gidiyor.
Mal mı?
Evet.
Sen gütmedin mi hiç mal?
Zamanında bitmişim.
Babamın?
Allah hayrını versin bu bana da senin de.
Ah ah ah. Senin diyormuş ya seninki. Ne diyormuş? Cennette misin? <laughs> Cehennemin dibinde misin? <laughs>
Cehennemin dibinde mi yatıyorum yoksa diyorum.
Alo ya bu çok.
Ay bu yedi. Cennette misin yap yatıyorsun? Cehennemin dibinde mi yatıyorsun?
Bak. Bak bak bak.
Ya şuraya karışırsana.
Göbeğe bak göbeğe.
Hayır.
Onunla soyunuyor diyorlar. O da soyunuyor.
Nazar değil nazar.
Bir de çocuğu çekiyor böyle
Kimse.
Hızlı yapsana.
atıyor. Çatlatacak bu çocuğu Allah korusun.
Atmadım bir yere ya. Daha bende ya.
Hilal'ı at, başkasına atma.
Orada göz adamın taşı eridirmiş göz
Ah ah.
Ah, ay bir güven nazar Göz devirdi güve.
taşı. Ve bir hastamız dolu Allah göstermesin.
E
Yavrum ya.
vay be. Sabır edeceğim. Öyle diyorsun.
E bu nasıl namaz kıldınız acaba siz?
Şimdi nereye gidiyoruz? Ne, nereye aşağı mı iniyoruz? Nereye iniyoruz?
Ben bilmiyorum ne yaparsan. Nasıl namaz kıldınız?
Kız dört
Aşağı nereye inecek?
dört dört rekat kıldık. Sonra dört rekat, iki rekatta hoca kıldırdı.
Yine kıldırdı.
Sonra çıktık.
Dört.
Ne yapacağız? Camiyi mi kapatacağız?
Ne oldu? Camiye mi kusacağız?
Ne olmuş geliyor?
Kim kız?
Ses geliyor.
Garibanız be.
Ne yaptı canım?
Kim geliyor bir bak hele bir. Üstümüzü giyinelim Yusuf.
Hoca geliyor, dede geliyor.
Geçti mi bu?
Selamünaleyküm.
Oo, hoca geliyor.
Bulat da geliyor, gelmiş.
Hocam, hocamız geliyor.
Şapır şapır bu.
Kendinize çeki düzen verin. Erkekle geliyor.
Hadi şuraya git.
Çabuk nazar değer şunu giy.
Şunu yıllardan
Nazar değer.
Ne hal lan? Çıkar üstüne giy.
Asıl nazar sana değer baksana.
Pazardan değil de ayıp.
Kıskanıyor mu bunu?
Üstüne giy çabuk.
Ya.
Neymiş o hal?
Fistan ama yanlış yani bu, bu köy yerini.
Fistan da sen bana alıyorsun.
Alıvereyim de bu köy yerinde giyilmez bu.
Hep karıla fistan giyiyor.
Allah aşkına.
Şimdi öyle bir kanun çıkmış karı.
Kanun mu?
Ha.
Sosyete bunlar.
Şuraya sandalye götür iki tane.
Sen bizi mi konuşuyorsun namaz kılmadılar diye?
Siz niye gidiyorsunuz?
Ben ne bileyim herkes kalktı sandım.
Oğlum olur mu lan? Millet geri geriden namaz kılıyor.
Ben de.
Hoca, hoca farzı kıldırdı, bunlar apar topar çıktılar dışarıya.
Sadece farzını kıldılar.
Evet. Hayret bir şey ya. Oğlum siz cahil misiniz? İlk kez mi cuma namazı kılıyorsunuz siz ya?
Ben ne bileyim herkes kalktı dedim. Herhalde burada bu adet böyle. Namaz böyle dedim kılıyorlar. Dedim tüh.
Hayal dayı. Hoca farzı kıldırdı, bunlar apar topar çıktılar. Ne bileyim herkes çıkıyor. Herkes çıkmıyor ki herkes geri geriden namaz kılıyor. Bunlar herkes çıkıyor diye apar topar çıkıyor.
Oo hocam. Vay hocam benim be. Selamünaleyküm. Az dayağını yemedim hocam.
Aha.
Hadi lan nerede dayak?
Az dayağını yemedim hocam.
Allah Allah.
Az dövmedin bizi.
Ne dayağı yemiş şuna bak. Dayak yemiş.
Dayak yeseydim böyle olmazdım değil mi?
Dayak yeseydin böyle olur muydun? Büyür müydü böyle dayak yeseydi amca? Maşallah. Lan ufacık Yusuf büyümüş lan.
Ekran da bir silelim ya.
Öyle.
Oo, hoca bey.
Sarılsana
Benden büyük.
Hoca bey, hoca bey, hoca geldi.
Namazda şey yaptık.
Dedikodu yaptık.
Nerede?
Ya rahat ol.
Kartal. Ne yaptın abi? Geleyim alayım mı seni?
Sen kartal yuvasına serçeye yakıştırsan olacak la bu las. Kız bu terlik de burada yanar kız.
Onda benim eridi de kalardım terliksiz. O güneşte var ya terlikle iki büklüm iki katlı oluverdi.
Anam nasıl? Bak Murat'a kızıyordun, gördün mü Murat'a? He, Murat'a kızıyordun. Gördün mü?
Baba şu terliklerini al, şu terlikleri de al.
Namaz kılarken bizi mi izledin?
Ben yok, ben daha namaza durmadım da sizin çeşmenin başına sesinizin geldiğinde.
Ondan da ay.
Takiplerim.
Ben sandım ki herkes kalktı. Gidiyor, biz dedim önden bizi çıkar. <laughs> Ya Rabbi ya.
Namazı kılmadan yarış yarışı vermişler ya. Tövbe estağfurullah.
Kıldılar kıldılar.
Kıldık canım.
Allah kabul etsin. Cuma'yı kılmışlar da sünnetlerini kılmamışlar.
Cuma'yı kıldık.
Ha bunlar zaten şey ya, sefere niyetlenmişler ya bunlar.
Zaten <laughs> namaz kıl.
Şey.
O bebek çıkıyor diye, bu çıkıyor diye, bunlar da peşine düşmüş, yarış yarışı çıkmışlar.
Caminin içinde çekiyor telefon. İnternet.
Burada çekmiyor.
E şeker tabii canım.
Burada çekmiyor.
Allah Allah.
Ne?
Burada çekmiyor.
Nasıl çekmiyor? Lan oğlum daha şura lan.
Çekmiyor vallahi. Vallahi çekmiyor.
Verici oran.
Çekmiyor dayı.
Ne yaptın hocam?
Gel. Gel Ahmet'im gel. Gel dur. Üç gün yatarsın sen şimdi. Şuraya çıktın ya.
Vallahi maşallah çabuk geldi bu sefer, iyi.
Şu anetelerin neye taşı? Selesiye
Sıkmıyor kendini.
Günlük günlük biraz gezmiyor mu?
toprak kötü, sırf toprak ya.
Gezmiyor mu Ahmet?
Yok yok gezmiyor.
Hiç gezmiyor hiç.
Kımıldamıyor.
Bak şimdi seni vadi çıktı. Yoksa bekliyordu bekliyor aşağıda gelmiyor.
Şimdi günlük böyle depeye birkaç kere
Toprak hep kötü de.
He?
gitsen gelsen, akşam da bak gündüz öğlen değil.
Toprağımız kötü de hep diyor.
Mesela e, sabahleyin uyuyor mu? Sabahleyin uyursan ikinden sonra.
Akşama da uyuyor. Karasma yavlarda da dün ille camının yanına gidelim okuma var. İkindiyle şurada biraz oturalım vallahi götüremem. Gitmedi.
Sen gidelim desen giderim.
Ya ben git şuradan ben ölüyorum ben onu düşünüyorum.
Senin vadin gitmedi.
Aha.
Allah hoca ya.
Ha, duydun mu bak? Duydun mu ne diyor?
Ben de ayakta duramıyorum.
Bizim kız, bizim kız gidelim dese giderdi.
Onun vadiye gitmemiş sen.
Bu orada değil ki, caminin yanında değil ki o.
Kara keçi gibi geziyor.
Gece kalkıp da gece kalkıp da sabah namazına kalkmıyor, gece kalkıp da niye sigara içiyor?
Gezer tabii canım gezsin.
Fosur fosur.
Allah'ın gecede mi kalkıp da cihar açıyor?
Vallahi gece de kalktı da içti cigarayı. Tıkandım, öksüre öksüre öldüm bu gece.
Ya çok içiyor.
İçiyor şu.
Saat ikide içti, ben de uyumadım sabaha kadar.
Bu ne ya bu? Duramıyor mu Ahmet?
Ya nerede işte?
Aha.
Kur'an'ı gece çarpılacağım ben içtiğim için. Anladın mı?
Allah seni zaten çarpmıyor ki.
Allah!
Çarpsa şimdiye kadar çarpacaktı.
Önce seni, önce seni çarpacak sonra beni.
Çarpmıyor. Beni niye çarpsın canım, benim bir kabahatim yok.
<laughs> Kapağı sonra mı çarpıyor?
Sabah namazına kalkmıyorum da sigara içmeye nasıl kalkıyor?
seksen altı tane binayı yıktı.
Kimin binasını yıktı?
Kim?
Ay bak.
Herkesin binasını yıktı.
Benim binamı bile yıktı.
Allah o yapanların binası da yıkılsın.
Bırak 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 bırak.
Bırak, beddua etme. Sen şimdi başladın yine.
Bırak bırak.
Biz ara bulacağız diye ta İstanbul'dan geldik, yine başladınız ya.
Şu söylediği lafa baksana.
Ne binası yıktın? Müteahhit misin sen?
Ben bir seksen altıda seksen altı kimin binasını yıktım?
Öyle laf deme, deme, deme.
Kimin evine vardım da yıktım?
Ya, ya dava arıyor ya. Vallahi dava arıyor.
Enişte misafirler var.
Senin, sizin adamla bu lafı söyle, söyleseler yapın.
Ya hocam ben öyle bir şey duymadım. Hocaya sorsana öyle bir laf konuşmuyor.
Herif de aslı sana seksen altı binayı yıktım.
Enişte, enişte demiyor bir kelime bile
Ay, Rıza senden aklı çıkıyordu.
Hiç bir laf demedim.
Tabii. Rıza eniştenin senden aklı çıkıyordu.
Ay öte gitti ben ben de ona dememişim.
Sen diyordun, diyordun, dünyayı söylüyordun.
Bunun ana analarından aldı bunlar.
Şöyle.
Ne?
İşte bu hırçınlıklar.
Hadi hadi sen de. Anaları, anaları bunlar gibi miydi? Anaları
Öyle yapayım, böyle yapayım.
Sen anamın
Delivarı, Delivarı nam vermiş idi Yılmaz Saray'da.
delivarının var ya, bana bak bak anamın bilmem nesini yemezsen utanmıyor mu? Ekmeğini yeme.
<laughs> Kız bir şey demedim ya.
Ağzına atın. Hoca benim anam nasıl bir karıydı? Hoca ha, ha, her yerde adını andırıyor, iyiliğini andırıyor, temizliğini andırıyor.
İyiydi, iyi, iyi kadınıydı. Niye?
Sen ne ikide bir ne, bu
Anamın
Çen
bağlarında ne satıyorsun bana?
yaptığı yemeği, anamın ettiği ekmeği kimse yapamazdı yalnız.
yemek demedim mi ki ben zaten sana? Kavga dedim.
Dinle.
Babasına sen yapıyor, öbürlerinde sana yapıyor.
Senin ardından önden konuşmaz, yüzüme konuşuyordu.
Süleyman. Şurada zaklaları vardı. O da dulkarı, anam da dulkarı. Bir tas vardı develin, çor bakır tas.
Hı.
Bir tas un, anam ekin, bir tas ekin anam katıyordu. Biz bebeğiz. Bugünkü hatırlıyorum. Bir tas unu da zakları katıyordu.
Çamaşır makinesi.
On iki karı
Adam da
Niye, niye boş çalıştırıyorsunuz onu?
taşla.
Lan karın nerede var?
Niye boş çalıştırıyor?
Bizi bana bize çektirmiyordu.
Çamaşır var içinde var.
Savrayla ikimiz biz.
Sıkıyor.
Savra benden biraz büyük.
Ha.
Çeş çekiyorlar. O unu bölüyorlar ortadan. Apas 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 bölüyorlar. Yoğuruyorlar hamuru, sacayı kapağıyorlar. O ekmek saçtan düşüp de yutacağız diye bak.
Bugün getirdim dayı makineyi.
Hayır hoca. Sahara nerede?
Gelecek.
Hey tamam.
Öldük onu çıkartana kadar ya.
Ben telefon açmayı bilmiyorum. Telefon açmayınca gelmem diyor.
Ne götürdün?
Çamaşır makinesi çıkardık buraya, öldük.
Hani çomak götürdüm diyordu.
Getirdim.
Çocuğun ucunda çımak lastik var mıydı?
Bilmiyorum.
Yoktu.
Lastik yok çumağın ucunda.
Ya buluruz ya.
Ne çomağı?
Böyle dayanma çumağı.
Eyleme ya, oraya eylemiyor.
Bu çomak o çomaktan değil ya, kralın çomaklarından.
İran'ın çumağında canım. Benim çumağım da vurmuş, buna getirmiş de çumağı yokmuş.
Kime? Öbürüye mi?
Hmm.
Ne yapacak sobayı?
Yürü kimse yanmıyor.
Ya git hadi kendinizi, kendinizi yaşlı yaşlı göstermeyin kendinizi.
Vallahi yürüyemiyorum ya. O çoluğumda adım adım de.
Biraz bir şeyiniz yok.
Yok değil mi dayı?
Allah Allah. Enişten zamanından iyi.
Vallahi maşallah Sabri benden yine iyi.
Hı.
Senin ne var?
Benim de benim bacaklarım çok kötü hoca, bildiğin gibi değil.
Ya şimdi ağrıyor mu?
Ağrımaz mı?
Şimdi dururken.
Sen gösteremiyorsun kardeşim.
Durarken durarken.
Şiş ağrıyor işte.
Ya.
Şiş bacaklarım kütük gibi.
Karatepe'de şimdi mantar varmış için vallahi gider.
Bana bak bana. Şiş kardeşim.
Gidemez, gidemez. Ona gidemez de.
Kütük gibi şiş bacaklarım.
Sen ben fazla yaşınıza
Ya bizi, bizim hanım
Vallahi gider.
Mantar da ondan öldü.
senin kadar da yürüyemiyor.
Niye Boyabat'tık İstanbul'da gidiyor?
Ben de yürüyemiyorum. Sen inanmıyorsun kardeşim.
Esas.
Bacaklarım kütük gibi şiş. Eğilemiyorum. Yere oturamıyorum ben. Benim kalçam var.
Ballıca tepelerinde şey kalmadı.
Gece sabaha da uyuyamıyorum. Bu kalçam çürüdü mü ne yaptı? Sancısından yatamıyorum, uyuyamıyorum, dönemiyorum bir tarafa.
Vallahi biz de şaştık ya.
Bir de şimdi bu bacağım,
Olmuyor ya.
Kral.
Yürüyemiyor, bilmiyorum.
bir bacağıma da
Doktor
Ben
yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor.
fazla bir şey bilmiyor.
namazı kıldılar, çıktılar, çıkıyorlar sandım.
Bu bacağımı da çürüttü.
Kemi var.
Bu bacağımı.
Biz üçümüz çıktık ya namazdan.
Benim kemiklerim kaçsam da adam diyor ki bitmiş, sürte sürte diyor,
Gördün mü sen de?
Oldu mu?
Yusuf ne yapıyorsun sen lan?
kemik bitmiş.
Aynen abi.
yirmi iki milyar para alıyorsun çalışıyorsun her ay.
He? Çalışıyor mu ya? Allah nerede? Yine sanayide misin?
Tuzla, Tuzla'da, Tuzla'da çalışıyorum.
Askeri ücret alıyor, niye yirmi iki
Asgari ücret yirmi iki milyar işte.
Tuzla ne, neydi oranın adı?
on dokuz, on dokuz alıyor.
Ne on dokuz?
Ya havuza atlayamıyorsun ya.
Baba, dün İstanbul kırk iki dereceydi.
Çıkınca daha
kırk iki derece.
Batı.
Millet yandı.
Eser sonra esmiyor mu? Balkona tutsana sen.
ya
Günah çok.
Günah çok.
estiği zaman oluyor, esmediği zaman esmediği zaman rüzgar esiyor, kesilince ya zaten eserken de sıcak esiyor zaten.
Bitti.
Esiyor ama sıcak esiyor.
Burası sabahtan çok güzel esiyordu ya.
Esiyor bura çok esiyor.
Burası esiyor.
Bir de gece saat dokuzdan sonra şu cam açık olsun yatamazsın bu evde soğuktan.
Bura, bura eser eser.
Vallahi sabaha karşı soğuktu, örttüler işte camı. Ya ben üçte geldim, soğuktu burası.
Gece soğuk oluyor ya. Gece ne yapacağız sonra?
Ben?
Öldürebileceğim.
Öldürür o. Bak şimdi.
Yine doldu herhalde.
Kapı var kapı.
Ona fare yapıştırıcı sürüyorlar kral. Kartona sürüyor adam. Bir sürü sinek yakalamış.
Ya, burada yapsam yol gel yanıyor, ben odun atarım. Burada casta satışa yaparım.
Ha, dışarıda televizyon var.
Oraya ayağıyla bir televizyon.
Nereye? Bir tane yetmiyor mu Ahmet?
İstanbul'a. Bu burada kalacakmış. İki televizyon burada kalacakmış.
Niye buraya bir tane yetmiyor mu?
E şimdi burada Faziye Hanım izliyor. Ahmet Bey hayvanları izliyor. Bir de
Ben onun baktığı televizyona bakmam.
bak.
Bakmayın o zaman.
Vallahi Berat, öyle deme, öyle deme. Ararsınız biri birini.
Yok, aramam.
Tövbe estağfurullah.
Yok.
Karnını doyurayan, doyuramayan adam adam değildir.
Senin karnını her öğün doyuruyor ya, niye doyurmuyor diyor.
İki, me, iki yumurta kırarsın, iki domates çaparsın, az da bir acı biber kaparsın.
Ha, ha.
Aha sana bir yemek.
O zaman sen, sen o zaman bir ay gel öyle.
Param olsun yeter.
Ay, onun suratı mı, suratı mı şimdi? Onun suratı mı?
Sen karışma, ne olursun karışma sen.